Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Brawl Stars oynuyoruz tekrardan arkadaşlar. Bayağıdır bir video atamadım. E, sizden özür diliyorum arkadaşlar. Fırsat olmadı da o yüzden. Bugün e, Türkiye birincisinin favori karakterine dönüşeceğiz. Yani en sevdiği karakteri. Bu arada oyuna da güncelleme geldi. Bakın arkadaşlar. Yani güncellendi. Ben daha hiç incelemedim. Daha az önce güncellendi. Böyle arka plan falan değişmiş. Karakterlerde bir şey var mı? Yeni karakter gelecek diyorlar ama hala ondan bir belirti yok. Arkadaşlar şimdi liderlik tabloları diyorum. Yerel diyorum. Yerel. Ve toplam kupa. O bir dakika, T T mi? Aa bir dakika lan. Bu Türkiye değil ki. Arkadaşlar ben buradan T T'yi almıştım. Yani Tobago falan. Ben bir şunu Türkiye'ye alayım. Arkadaşlar böyle olunca şey falan diyorlardı. Ee, daha kolay oyuncular geliyor falan. İşe yaradı mı bilmiyorum. Burada T T var. T R nerede abi? Türkiye ha, Türkiye. Onayla. Evet, T R yaptık. Şimdi tekrardan bakalım arkadaşlar liderlik tabloları. Yerel, T R. Toplam kupa. Abi yerel dedim, Hayra çıktı. Hayra dünya değil mi? Ha, Hayra da Türktü, doğru ya. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Hayra da Türk. Evet arkadaşlar, Hayra'nın karakterini dönüşeceğiz. Uf uf. Ya, altın Shelly de ben direkt Shelly oynuyorum. Abi Shelly'yi seviyorum şu an. Dur bakayım kaç kupa Shelly'si. iki bin mi? Abo! Arkadaşlar iki bin Shelly hiç görmemiştim. Adamın karakterleri... Oğlum bütün karakterleri iki bin adamın lan. Adam hem Türkiye hem e, oyun birinci, e, dünya birincisi, kafam karıştı. Abi ben şimdi Türkiye'ye bakıyorum da bundan isimler de bir değişik, hiç ben Türk ismi göremiyorum. Ha bak şurada bir Eren diye biri falan var. Arkadaşlar ben sıralamada bile yokum. Adamlar kupasına bak. yüz bin, ben otuz üç binim. <laughs> Neyse arkadaşlar, Hayran'ın en sevdiği karakter Shelly'ymiş. Shelly'miz de yedi yüz kupa. Bakayım kostümlerine bir şunun. Ee, tamam, Yıldız Shelly kalsın. Ya da arkadaşlar bugün değişiklik yapacağım ya. Squad Buster Shelly ile oynayacağım. Çok canım istedi. Hemen şuradan. Aa bir dakika. Arkadaşlar Katana Krallığı Savaşı çıkmış. Bas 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 bas. Tamam. Oradan şeyleri de aldık. Ne denir o? Jetonları aldık. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Abo bugün kartı da buymuş. Arkadaşlar farklı farklı oyun modunda oynayacağım. Aslında tam da şellik lan. Ortaya bir girsem. Ama işte daha güçlüsü de gelebiliyor. Hadi bakalım. Arkadaşlar normalde ben kulübümdeki birincinin en sevdiği karakterle oynayacaktım da. Arkadaşlar kulüp birincisi benim. O yüzden yani. <laughs> Kulüp ikincisi zaten bir ay bir aydan beri yok. Hiç girmiyor.
İşte <laughs> yani öyle. Şöyle alalım hemen şunları. Allah Allah. Benim favori karakterim tabii ki de Kit. Yani benim hakkımda video çekecek olurlarsa böyle kulüp birincisinin en sevdiği karakterle diye Kit oynayacaklar. <laughs> Çünkü Kit benim favori karakterim. Ya bayılıyorum karakter. Kit böyle var ya arkadaşlar, görünmez oluyor ya, çalıdan çalıya geçiyor böyle. Ne oluyor lan? Arkadaşlar şu anda burada bir şey. Ben ortaya girmesem iyi olur. Ya arkadaşlar Shelly olsak bile yani bizi öldürebilirler ya. Ölümsüz değiliz yani. altı kişi kaldı oyunda. Evet. Bu videonun ismi e, Türkiye birincisinin favori karakteriyle kupa kastı. Allah, orada baz var. Arkadaşlar tırstım. Sen gel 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 gel. Ah kaçtı ya. Arkadaşlar kaçırdık. Boşa gitti aksesuar, boşa gitti. Gel lan buraya. Ya baz var burada da abi, çok tehlikeli yerdeyim şu an. Abi bir de hayran en sevdiği karakter de sıkıntılı çıktı ya. Abi yedi yüz kupa, yedi yüz. Arkadaşlar çaktırmadan gitsem mi? Abi ya gel lan buraya sen. Oh arkadaşlar rahatladım. Şunu da alalım gizli gizli. Tamam, iki vuruşta aldık. Arkadaşlar çok e, gerildim. Oh hadi bakalım. Aha Dynamike. Nasıl avlayacağım şu? La oğlum bu mu varmış? Allah'ım yarabbim. Sizi ben bir şöyle alayım. Of arkadaşlar birinci olduk. İlk maçımızdan birinci olduk. Bu arada arkadaşlar ben artık savaş günlüklerini de okuyacağım. Bugün ilk gidiyoruz arkadaşlar. Süper Ender. Tabi iki x Star hediyesi. Süper Ender Ender. Şaştık mı? Şaşmadık. Evet, bugünkü günümüz neymiş? Bugünün maçları efsanevi olacak. Aynı açacağın bir sonraki savaşçı gibi. Oo arkadaşlar. Bak birkaç gün önce bu mesaj gelmişti. Şimdi tekrardan gelmiş. Arkadaşlar efsanevi oldu gerçekten maçlarda. Bakalım hangi karakter açacağız arkadaşlar. Bakın Mace'i açtık videoda. Kit de açtık. Bakalım. Arkadaşlar bu videoda karakter mi geliyor yoksa? Bu arada arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben video dışında e, Rafs, Rafs çıkardım arkadaşlar. iki yüz yetmiş dokuz kupa yaptım. Efsaneviden çıktı. <laughs> Böyle günlük hediye miydi neydi ya da Brawl Pass işte ondan bir yerden çıkardım. Ya arkadaşlar şaşırdım. Bir tane de bir bedava gelmişti dükkana. Onu açtım, ondan Nita'ya hiper şarj çıktı. Abi ben Nita oynamıyorum ki zaten on bir seviyede değil. Neyse. Bugün de çok konuştum, hep öyle şey yapardım. Ee, bir sonraki maçımıza geçelim falan derdim arkadaşlar. Bu sefer hiç öyle yapmadım. Ya video uzun olsun istemiyorum. Zaten arkadaşlar ne yapacağız ki? Rastgele kasacağız. Canımız sıkılınca bitiririz. Kaç dakika olmuş? Ben de böyle görünüyordu. Siz de belki farklı görünür. Belki bazı yerleri kesebilirim. Ama büyük ihtimalle hiçbir yeri kesmeyeceğim gibi geliyor. Ama bilmiyorum. İlerleyen maçlarda kesebilirim. Neyse ya arkadaşlar siz boş verin. Şimdi iki yükü aldık da abi çok kötü yerde kutu ya.
O adamlar birbirini yiyor, ben beleş beleşe kazanıyorum. Al kaç al kaç al. Of abi Mortis var. Niye bastım ya? Ah, öldürdüm Allah, öldürdüm öldürdüm. Ah, Mortis sen niye geldin ya? Edgar ne güzel biçmiştik. Cephanem dolamadan adam geldi. Daha bir cephane dolduraydım lan. Of, bugün full Shelly oynayacağız arkadaşlar ya. Aa bir dakika lan, dükkana ücretsiz teklif gelmiştir belki. Dün efsanevi kutu gelmişti. Acaba ne geldi? Arkadaşlar şöyle bir iki bin üç bin kredi falan gelse de böyle Willow'u açsam. Willow için mi diktiriyorum? Aslında ben size Doug için biriktireceğim demiştim. Ama Willow olarak değiştireceğim. Arkadaşlar zehirli karakterler çok iyi oynuyor. Benim en çok korktuğum karakter kategorisi zehirli arkadaşlar. Karşıma bir zehirli gelse çok korkuyorum. Gel lan buraya. Antik'ten niye korkayım? Allah kaçtı. Adam kaçtı arkadaşlar. Neyse boş verin. O kadar da küçümsemeyelim. Belki adam iyi oynuyor. <laughs> Abi ben senin bir dibine girsem var ya, ben iç, işin bitti de. Abi o yazıları nasıl yazıyorsun sen öyle? Ya ben bulaşmayacağım o adama. Abi ya bir tiki alamıyoruz arkadaşlar. Kostümü var arkadaşlar. Bu arada bir şey değil mi? Bir karakterin kostümü güzelse o karakter iyi oynuyor. Kostüm böyle güç kazandırıyor arkadaşlar. Ya sen hayırdır oğlum. Sen de bu var. O varsa bende de bu var. Uf benim var ya rozet mükemmel. Arkadaşlar parayla da bir tane sprey satın almıştım. Lan o nerede? Aa onun yerine Shelly sprey geçmiş ya. Sprey almıştım, onun yerine Shelly sprey geçmiş. Abi Shelly sprey alınca o gidiyor. <laughs> Sıkıntı. Oğlum bak bir saattir ya ben ortaya giriyorum ya. Zattır zat zat zattır. <laughs> Gir gir girdim valla. Tik yanına. Bu arada burada biri yoktur inşallah arkadaşlar. Buranın kontrolünü sağlayalım. Allah o bazı görünce. <laughs> Tik beni arıyor arkadaşlar. Hayır. Ya Tik niye oraya bomba attın ya? Arkadaşlar bilerek gittim yani, gitmem lazımdı oraya çünkü. Baz geliyor arkamdan. Aslında oradan aşağı doğru mu gitseydim? Neyse ya harita bok gibi. Neyse çok tek hesaplaşma oynadık. Bravo okey, seni asla oynamam. Çok kötüsün. Hazine avı mı oynasam? Hazine avı ne? Unuttum lan hazine. Ha. Şu yıldızlara basıyorduk, oradan bir şey çıkıyordu. O savaş topunu. Oo değişik bir harita gelmiş arkadaşlar. Bu arada böyle bir şey de gelecek. Açılmasına yedi gün on, on altı saat diyor arkadaşlar. Şurada sol, sol altta. Abi niye konuşamıyorum? Bu arada arkadaşlar her videoda dediğim gibi kupamı söylüyorum. otuz dört bin olmama az kaldı. Evet. Aga, aga be. Oğlum yirmi dört bin yirmi altı bin kupa falandım arkadaşlar e, kanala ilk başladığımda. Şimdi otuz dört bin kupayım. Vay be. Hatırlıyorsanız yirmi altı bin falandım abi. Hatırlıyorum ben, hatırlıyorum.
Oh, hadi bakalım. Orada Kenji var. Gizli gizli gidersek. Gel buraya Kenji. Allah seni ne yapmasın. Aa! Ya abi. Aynı Mortis gibi yok. Karakter Mortis'e benziyor. <laughs> Arkadaşlar vuruşla e, gidiyor ya böyle Mortis gibi atılıyor. Sonra da Bibi gibi vuruyor. Ama daha hızlı. Frank'e pas veremedim. Ya gel lan buraya. Ya hemen ulti bastı. Allah'ım yarabbim. Bak git. Janet. Ya ben niye öldüm arkadaşlar? Lan adam geliyor. Oh, tamam arkadaşlar bir dakika çok riskli oldu ya, oraya da kırdılar. Of. Frank geri oyna. Frank uzaklaştırmayı tercih etti. Ya abi bir git ya. Kenji bir git Allah aşkına git ya. Aa Berry'nin şeyi bana can bastı. Arkadaşlar bu Janet başımıza bela olacak. Gel lan buraya. Ah. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Arkadaşlar çok iyi öldürdük. Bas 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 bas. Üstten üstten gidiyorum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Neyse arkadaşlar uzaklaştırayım ya. Üf. Ya Janet gene geldi. Allah'ın belası hiper şarj basmış bir de çakal. Arkadaşlar bu Janet varken biz kazanamayacağız. Manyak oynuyor. Hayır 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 defans yok. Şöyle Mortis'i öldürelim. Şöyle bir sıkalım. Böyle bir sıkalım. Abi şu Janet'i bir biçin ya. Benim adam öldürme şekli biçmek. Adamları biçiyoruz. Hadi hadi hadi. Hop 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 hopa. Ha salak. Birinin şeyine gitti dondurmasına keriz gibi. Allah'ım yarabbim. Aldım kaçtım. Mortis. Mortis. Öyle geliş mi var? Mortis. Janet sana gıcık oldum bak. Janet. Şöyle pas atayım. Şuna ulti. Aa, beş yüz yetmiş altı vurduk. Arkadaşlar uzatmalara kalacak. <laughs> Abi ne ara on bir dakika oldu ya. Of of. Hadi bakalım. Evet. Top bizde. Abi nereye attınız? Uzatmalar oldu arkadaşlar. İlk kez beş ve beşte uzatmalar görüyorum. Normalde hep üç ve üçte görürdüm. Bu sefer beş ve beşte görüyorum. Ne oluyor lan? Ya Janet git artık ya. Sen bir yere düş de ben sana nasıl ulti yapıştırıyorum. Abi Emz öldürdü Allah'ım yarabbim. Nasıl ya? Abi adam gol yedi. <gasps> Şu, siz bir ölün ya. Çok yaşadınız. Abi biz berabere kalacağız ya da kaybedeceğiz ya. Bu ne ya? <laughs> Ya bir de ulti bastı şerefsiz. Ya bu Janet'in her dakika ultisi var ya. Lan ne sinir bir şeysin sen ya. Arkadaşlar <laughs> çabalıyorum.
Hop abi Grom ölmedi. Allah'ım Allah'ım. Delireceğim. Vallahi delireceğim. Vallahi billahi. Abi artık buradan da gol gelmez ya. Abi beraber kaldık. Abi ben hep bunu yaşayacak mıyım? Yalnız Berry'nin hiper şarjını öğrendik. Mükemmel. Arkadaşlar son bir maç girelim. Bu ne arkadaş? İki maç girdik. Ya hiç kupa kasamadık ki arkadaşlar. Bir iki maç girdik. Hemen dakika geldi. Zaman geldi. Bu ne ya? otuz dakika kırk beş dakika falan olacak ben. Bir birkaç maç daha girersem. Neyse farklı bir modu girelim. Ne? Ödül avı girsek bizim mal... Oha! Yok abi ödül avı girmem. Hep aksesuar basmam gerekecek yoksa. O ne öyle abi? Piper falan alır herkes. Mandy alırlar. Ya knockout giriyor. Aman. Bu arada arkadaşlar size önerim. Shelly'nin o e, atılma aksesuarını almayın. Hedef tahtasını alın arkadaşlar. Hedef tahtası daha güzel. Ya daha güzel dedim, daha iyi arkadaşlar. Mesela uzak mesafedeki adamlara az vuruyor ya. Sadece yakından güçlü vuruyor ya. İşte uzaktan da güçlü vuracak. Oo, adamın rozete var. Sen öl ya. Abi niye tutturamıyorum? Arkadaşlar az vuruyor. Gene az vuruyor. Allah'ım. Aa, sudan giden karakterler mantıklı bak. Böyle köşeden köşeden. Böyle shade falan alsak olurmuş. Hayır. Hayır. Yardım. Oğlum üç versus bir mi atayım? Na, nasıl atayım ya? Oğlum nasıl atayım? Allah'ım. Allah'ım beni koru. Allah'ım. Ya bu sütun ne gıcık bir şey ya. Kaçıyor her yere. Hiç mi mermim tutmuyor? Arkadaşlar. Lan. Arkadaşlar sağ alta baksanıza, aksesuarın süresi var. Normalde orada süre yazmıyordu. O direkt oluyordu arkadaşlar. Böyle direkt dolma animasyonu geliyordu. Böyle geri sayım yoktu. Şimdi sayıyor böyle on beşten geriye falan. Allah Allah, ben mi yeni fark ettim? Öyle bir şey yoktu arkadaşlar. Ya ölsenize. Ben niye böyle basıyorum? Ulti yakındayken basmam lazım. Abi bu ne ya? Hiçbir şey yapamadım ki. <laughs> beş, dört, üç. Arkadaşlar süresi var. Ya ne yapıyorsun Nani? Nani oyna. Ah, ya oğlum. Aksesuarı bastım, Nani öldürdü. Ya kazanamazsak o. Yani süre de yok zaten. Kaç kaç. Aha, Edgar öldürdük. Oha, öbür adam ne ara öldü Angelo? Oğlum siz ne yaptınız lan? Alan alır. <laughs> Kazanan alıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben onu... Abi ben öldüreyim, aksesuar bastım o kadar. Ya şu...
Bir dakika. Abi oradaki de öldü. Ben öldüreyim artık. Oh be. Aksesuar basıyorum. Nani öldürüyor ya. Aksesuarım boşa gidiyor. Birebir oynadım. Bir salmadılar ki. En iyi Nani oynamış. Hadi like. Abi Piper ne yaptı? Ben Piper'ı görmedim arkadaşlar. Piper oynuyor muydu ya? Ben Piper'ı görmedim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Shelly'de yedi yüz kırk dokuz yaptık. Evet. Bu arada Edgar'ı bin kupa yapacaktım arkadaşlar. Yapamadım. dokuz yüz elli yedi. Ben bunu dokuz yüz seksene kadar çıkarmıştım. İsmini vermeyeyim. Bir tane arkadaşımla e, oynarken düştü. Kupası düştü. Yani bayağı bir şey. Arkadaşlar yani böyle çok kupalı karakterlerle tek kişi girin arkadaşlar. Öyle iki kişi, üç kişi olmuyor. Tek kişi daha rahat. İki kişi, üç kişi olunca karşıya da iki kişi, üç kişi geliyor. Zor oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle hep e, karakter böyle sıralamasına bakarken hep benim yaptığım. Böyle ekrana vuruyorum böyle. Benim böyle kaydırma şeklim böyle. Tabletten oynadığımızı oynadığımı buradan anlıyorsunuz arkadaşlar. Benden sunucu falan olmaz arkadaşlar. Konuşamıyorum ki. Anladığımızı diyorum. Sanki başka kişiler var yanında. Neyse arkadaşlar çok uzattık. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.